Şiir, Kur'an'ın yazarı Derviş Ali'dir. Derviş Ali Hazreti Ali'nin ta kendisidir. Rabbimin Ali ile özleri birdi. Cebrail Selam ise müjdeyi verdi. Resulü Muhammed vekili kimdi? Adımız kimseden sorulmaz bizim. Rüyasında geldi ayetler bir bir, Kur'an'ın yazarı Derviş Ali'dir. Hikmeti Hüda'nın bir mürvetidir, kılıcı aşladır şahımız bizim. Muhammed sınavdan sınava girdi. Cennet mekanımdır buyurun dendi. Hatimi o anda indiren kimdi? Okuyan Ali'dir şahımız bizim. Arap gülüm, ben şahımla bütünüm. Muhammed Ali'den etim kökenim. On iki imam Pir Sultan'dır vekilim. Adımız kimseden sorulmaz bizim. Bu şiir Sürgün adlı kitabımda mevcuttur. Yıllar sonra Direniş, Karagün adlı şiir kitabımda mevcuttur. Facebook'ta paylaşıyorum. Kur'an-ı Kerim gökten inmedi. Ayetlerle bir bir geldi. Rüyasında il, yani verildi. O sıra kimse sır erdiremez. Pir Sultan İsa Peygamberimiz yüz yirmi dört bin peygambere inancım var. Bir de insan gibi insanlara saygım var. Okumayla insan insan olsaydı yüz bin tane fakülte bitirse yine aynı, yine aynı, değişen bir şey yok. Sadece yaşam tarzı farklı. Ezilmiyor. Gerçek ozan Pir Sultan'dır. En büyük ozan. Abdal Pir Sultan Üstad'dır. Sülalesi, sülalemiz aynı. Teşekkür ederim efendim.